Merhaba arkadaşlar. Size bugün yine mucize bir bitkiyle tanıştıracağım. Ee, görmüş olduğunuz bu bitki, bu meyve kabakgillerden kudret narı. Evet. Şimdi bunların bazıları olmuş, rengini almış. Bakın şu renk olacak. Bunun arkası yeşil, ön tarafı turuncu. Her tarafının turuncu olması gerekiyor. Böyle asma gibi bir yaprağı var bitki olarak. Böyle bu şekilde bahçemizde bakın görüyorsunuz kudret narları şifa kaynağı. Bu şekilde bahçemizde. Ben size daha sonra arkadaşlar bunun bir kürünü hazırlayacağım. Kudret narı kürü. Onu size tarif edeceğim, hazırlayacağım. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kudret narlarımızı topladık. Ee, içindeki çekirdekler kırmızı renkte. Turuncu kırmızı elbisesiyle bize gülümsüyor. Kudret narı şifa deposu. Bunun tadına baktım arkadaşlar. Ee, çok güzel bir tadı var. Ee, çekirdeğini görüyorsunuz. Karpuz çekirdeğine biraz benziyor. Bu çekirdeğinden tohumunu oluşturup e, bunu yetiştirebiliriz. Evet, bu şekilde etli kısımlarını alıp kavanozun içine atıyoruz. Elimizdeki kudret narları bu kadardı. Bu kadarı bunların çekirdeklerini ayırdık. Bunları kenara koyuyoruz. Bunun üzerine soğuk sıkım böyle güzel zeytinyağını <clears throat> döküyoruz. Bunun yarısına kadar dökmemiz yeterli. Çünkü kudret narımız çok fazla yoktu. Bunu bu şekilde kapatıyoruz.
Ve altı ay bekletiyoruz. Daha sonra bunu bir çay bardağının yarısının yarısı kadar aç karnına kullanıyoruz. Ama altı ay olduktan sonra e, bu hemoroid hastalıklarına ve damar tıkanıklıklarına, yani damarla ilgili her türlü hastalığa şifadır arkadaşlar. Kudret narını internetten de araştırabilirsiniz. Size afiyetler diliyorum, şifalar diliyorum.